Selamünaleyküm arkadaşlar. El-Zab'u parçasında kalmıştık. Sırtlan. Sırtlanımız da burada. Tarif. Bu sırtlan neymiş? Hayvanun min fasileti sedyiyat. Memeliler familyasından bir hayvandır. Meşhurun bi'uvaihil garib. Garip ulumasıyla meşhur. Uvaun uluma. Köpeğin uluması var ya, ses çıkarması o. Ellezî yushbihu zıhketen histeriyeten lil insani. İnsandaki histeri hastalarının gülmesine benzeyen garip ulumasıyla meşhur memeliler familyasından bir hayvandır. Histeriye, histeri hastalığı. Bu psikolojik bozukluk var ya, ani tepki verme, garip garip ses çıkarma. İşte o hastalar için kullanılan bir ifade. Ve yahsulu dab'u, sırtlan elde eder. Ala gizaihi, yemeğini nasıl bistiyadil hayvanati, hayvanları avlayarak gıdasını elde eder. Hasale ala, elde etmek. Kema ennehu ye'kulu, o yediği gibi neyi? Bekayel hayvanatin nafikati, öldürücü hayvanların artıklarını, elleti ya'thuru aleyha, bulduğu, bulmuş olduğu öldürücü hayvanların artığını yediği gibi hayvanları avlayarak besinini, gıdasını elde eder. Nefaka ölmek demek, mate demek, en nefak tünel demek, nafaka da bizim bildiğimiz münafıklık etmek demek oluyor arkadaşlar. Ve nev'ul ekseru şuyu'an, en yaygın türü nedir? Huve zab'ul murakkadu, benekli sırtlandır. Ve dab'u dahik, gülen sırtlandır. En yaygın türleri gülen ve benekli olan sırtlanmış. Rakkata yurakkidu tarkitan, beneklemek demek, benekli olmak demek. El murakkat da benekli demek. Nokta nokta yani. Ve hunake enva'un uhra minha, o sırtlanlardan başka türler de vardır. Ne gibi mesela? Eddab'ul muhattat, çizgili sırtlan, hat bildiğimiz çizgi. Evi zab'ul bünniyyu veyahut da kahverengi sırtlan olmak üzere başka türleri de vardır. Ya'işu dab'ul murakkatu, benekli sırtlan yaşar fi İfrikiye, Afrika'da yaşar. Cenube mıntıkati sahrai, Çöl mıntıkasının güneyinde Afrika'da yaşar. Emme dab'ul muhattatatu, çizgili sırtlan ne yaparmış? Feta'işu fi şemali İfrikiya, Afrika'nın kuzeyinde yaşarmış. Ve fi Türkiye, ve ülkemizde Türkiye'de yaşarmış. Ve fil mıntıkatil mumteddeti mineşşerkil evsati ilel hindi, ve Orta Doğu'dan Hindistan'a uzanan bölgede yaşarmış. Ve hâzihi zibâ'u, bu çizgili sırtlanlar neymiş? Esgaru hacmen mine'z-zibâ'il murakkati, benekli sırtlandan hacim olarak, ebat olarak daha küçüktür. El vasfu, sırtlanın özellikleri neymiş? Hüve, o sırtlan, hayvanun zü fervin haşinin, sert kürklü bir hayvanmış. Ramadiyyil levni, gri renkli ve yemilu ile sufrati ma'a buka'in sevda, siyah beneklerle beraber sarıya meyleden ve gri renkli sert kürklü bir hayvanmış. Emme zibâ'ul muhattatatu, çizgili sırtlanlar ise felevnu firaiha, onun kürkünün rengi nedir? Daribun ile levnir ramadiyyi, gümüş rengine çalan renktedir. Ma'a vücudi hututin sevda'e, siyah çizgileri olmakla beraber griye çalan bir renktedir onun kürkü. Fervun firaun, kürk demek. Ferra kürkçü demiştik zaten, İmam Ferra. Hattun hutut, çizgi çizgiler. Ne üzerinde bu siyah çizgiler? Alel cismi vel erculi, bedeninin ve ayaklarının üzerinde bulunan siyah çizgilerin varlığıyla beraber kürkü kahverengiye çalan bir renktedir. Ve ya'işu dab'ul bunniyyu, kahverengi sırtlan ise yaşar. Nerede yaşar? Fil cüz'il cenubiyi, güney bölgede yaşar. Nereden itibaren? Minel karatil ifrikiyeti, Afrika kıtasının güneyinden ilel cenubi min nehri Zambizi, Zambezi nehrinin güneyine kadar olan güney bölgelerde yaşarmış. Zambezi nehri meşhur zaten. O bölgeye verilen isim Zambiya taraflarında Afrika'da bir bölge. Daha doğrusu Afrika'nın güneyinde bir bölge. Ve lihâzen nev'i minel zibâ'i, bu türden olan sırtlanların vardır. Şa'run tavilun, uzun saçları vardır. Yani uzun kılları vardır. Ala zahrihi, sırtının üzerinde uzun kılları vardır. Kema enne levne firaihi el haşini, sert kürkünün rengi olduğu gibi Ramadiyun gri ve zaribun ile sevdai ve siyaha çalan rengi olduğu gibi sırtında da uzun kılları vardır. Ve tekunul hututu çizgileri olur. Ala erculihi fakat sadece ayaklarında çizgileri olur. Evet, sırtlanlarımız da burada. Kısa olduğu hemen deve kuşunu da okuyalım. En-na'ametu deve kuşu. Şekil A'da olduğu gibi. Efsane. Tarif. Neymiş? Ekberu tairin hayyin. Yaşayan en büyük kuştur.
Fakat yasilu irtifa'uha, yüksekliği ulaşır, ila 2.5 metre, 2,5 metreye ulaşır.
Ve veznuha ağırlığı da ulaşır. İlâ miye hamse ve hamsine kilogram, 155 kilograma kadar ulaşır. Ta'işu tuyurun naami, deve kuşları yaşar. Fi suhuli ve sahari İfrikiya, Afrika ovalarında ve Afrika çöllerinde yaşar. Gördüğünüz gibi yine iki muzaf bir muzafın ile gelmiş. El vasfı özellikleri. Zalimu zalim bunun adı, mazlum demek. Ev veyahut da başka bir ifadeyle zekerun naami deve kuşun erkeği. Ez-zalim ismi deve kuşun erkeğine verilen isimdir. Mana olarak da mazlum demek, gariban demek. Neymiş bu erkek deve kuşu? Tairun vesimun. Yakışıklı bir kuşmuş. O İz çünkü yukatti cismehu dahme, iri vücudunu kaplar. Rişun esvedu, siyah tüyler kaplar. Ve yugatti cenahayhi sagirayni, küçük iki kanadını da kaplar. Ve zeylehu ve kuyruğunu kaplar. Ne? Rişun ebyazu cemilun, güzel beyaz tüyler kaplar. Daha ve yekâdu kullun min sâkayhi tavileteyni nahifeteyni, neredeyse ince uzun iki ayağının tamamını da bu güzel beyaz tüy kaplar. Ve a'lâ rakabetihi, boynunun üstü ve ra'suhu sagir ve küçük başı nedir? Eyyekûne bilâ rişin, tüysüzdür. Tüysüz olmasıdır demiyoruz, tüysüzdür. Demek ki neden yakışıklıymış? İri vücudunu siyah tüy kaplıyormuş. Küçük iki kanadını ve kuyruğunu ve neredeyse bacaklarının tamamını güzel beyaz tüyler kaplıyormuş. Boynunun üst tarafı ve küçük başı da tüysüzmüş. Böylelikle yakışıklı olmuş oluyor. Vesim yakışıklı adamlar için de kullanılıyor bu. Raculun vesimun. Ve yetefavetu değişkenlik gösterir. Levnul beşeratil haliyeti miner rişi. Tüysüz olan derisinin rengi değişiklik gösterir. Ma beynel verdiyyi vel ezraki, pembe ile mavi arasında değişkenlik gösterir.
Verdiği gül rengi pembe içinde kullanılıyor. Hatta kırmızı içinde kullanılıyor bazen. El beşeratu, beşerden geliyor zaten. Ten demek, deri demek arkadaşlar. Ve tuhitu kuşatır bi ayney zekerin naami, erkek deve kuşunun iki gözünü kuşatır. Ne? Er-rumuşu sevdaul kesifetu, yoğun siyah kirpikler erkek deve kuşunun iki gözünü kuşatır, kaplar. Bi ayney zeker. Muzaf olmuş, nun düşmüş. Ayneyniydi normalde değil mi? Kesif yoğun. En kesif orduların saldırıyor dördü beşi diyor ya şair. Yetemeyyezu zekerun naami. Deve kuşunun erkeği ayrılır. Bisavtin mümeyyizin garibin. Garip, ayrıcı bir sesle ayrılır. Şimdi açıklıyor. İz innehu, çünkü o yusdiru zeiren. İnleme, kükreme sesi çıkarır. Mürtefian yüksek. Ne gibi? Kezeiril esedi, aslan kükremesi gibi yüksek bir ses çıkarır. Nasıl? Bihi heshesetun garibetun. Garip tıslamalı. Heshese bu kedilerin, yılanların tıs diye çıkardığı ses heshese. İşte garip bir tıslamalı aslan kükremesine benzeyen yüksek sesle bir kükreme sesi çıkarır. Tabi biraz tıs tıslı, aslanınki gibi heybetli değil yani. Ve la testati'u tuyurun naami et-tayarane. Deve kuşları uçmaya güç getiremez. Yani uçamazlar. O zaman niye adı kuş? İşte kuş. Velakinneha fakat o meşhuretun meşhurdur bi sür'atihel faikati fil ceryi. Koşmaktaki üstün hızıyla meşhurdur. Yani çok hızlı koşar. Neden? İz çünkü tüsaiduha ona yardım eder sikanuha taviletu uzun ayakları. Neye yardım eder? Lel ceryi koşma hususunda uzun ayakları ona yardım eder. Ne ile? Bi hutuvatin vasiatin geniş adımlarla. Yani ayağı uzun olan bir varlık hızlı koşar. Dolayısıyla uzun ayakları geniş adımlar atmakla ne yapıyor ona? Hızlı koşmasında yardım ediyor. Şimdi zaten söyleyecek. Gattasilu ila arba'ati emtarin ve nisfil metri. O geniş adım da 4,5 metreye kadar ulaşıyor. Yani bir adımı 4,5 metre. Vay be. Ve sur'ane ma tasilu sur'atuha ve hızlı bir şekilde hızı ulaşır ila 65 kilometre sa'a ve hızı son derece kısa bir sürede saatte 65 kilometreye ulaşır. Sur'ane ma hızlı bir şekilde demek. Yucedu fi asabi'i kademey tuyurin naami Deve kuşlarının iki ayağının
parmaklarında vardır.
Elleti yebluğu tulu ekber isba'in minha, o parmaklardan en büyüğü ulaşan neye? Semaniye aşara santimetre, 18 santimetreye ulaşan. Parmaklarının en uzunu 18 santimetreye ulaşan
parmakların da bulunduğu
deve kuşunun iki ayağında vardır. Ne vardır? Azfarun galizatun, sert tırnaklar vardır. Yani bir parmağı, en büyük parmağı 18 santime ulaşıyormuş. Bayağı da büyük. Sür'ane ma yine geldi. Süratli bir şekilde tetehavvelü dönüşür. İlâ silahin fettakin, öldürücü bir silaha dönüşebilir. İzâ tearrazat li hatarin ma, herhangi bir tehlikeye maruz kaldığı zaman hızlı bir şekilde öldürücü bir silaha dönüşebilir. 18 santim tırnağın öldürücü bir silaha dönüştüğünü düşünün. Feteke öldürmek, katletmek, tecavüz etmek manalarına geliyor. Fettak de katil. Mübalağa isim fail sırasında normal öldüren değil yani. Katil, cani. Hayatü tuyurun naami, deve kuşlarının hayatı. Neymiş? Yettehidu zekerun naami eksara min zevcetin. Deve kuşunun erkeği birden çok eş edinir. İddeti zevcatin, çok eşlilik. Yani birden çok evleniyormuş. Ve yekumu zekerun naami, erkek deve kuşu yapar. Bihafri uşşin sathiyin, yüzeysel bir yuva çukuru yapar. Yani derinlemesine eşmez. Sathi, yüzeysel bir çukur eşer yuva için. Sümme tekumu nahvu selasin ila hamsi inasin. Sonra 3 ila 5 arası dişi bi vaz'il beyzi yumurtlar, fil uşşi yuvaya yumurtlar. Yumurta koymayı yapar demiyoruz. Tekumu bi. Buradaki tekumunun harfi ceri ta burada gelmiş gördüğünüz gibi. Vaz'ul beyd yumurtlamak demiştik daha önceden. Tekumu bi vaz'il beyzi yumurtlar demek. Yani 3 ila 5 arası dişi deve kuşu bu yuvaya ne yapar? Yumurtlar. Ve taza'u kullu unsa, her dişi yumurtlar. Ma yuqaribul aşra beydatin, yaklaşık 10 yumurta yumurtlar. Ve tetemeyyezul beyzatu bişekliha eddairiyyi, daire şekliyle öne çıkar. Ve kutrihellezî yebluğu 15 santimetre ve 15 santimetreye ulaşan bölgesiyle yani çevresiyle öne çıkar. Daire şeklindeymiş ve çevresi de 15 santimetreymiş. Kutrun bölge demek, ülke demek, şehir demek arkadaşlar. Daha neyle öne çıkar? Ve veznihellezî yebluğu 1.5 kilogram, Ve 1,5 kilogram ağırlığa ulaşmasıyla da bunun yumurtası öne çıkar. Kocaman bir yumurta yani. Bitmedi. Ve levnihel asfari dakini ve koyu sarı rengiyle de öne çıkar. Ve mesammihel kebirati, mesamun gözenek demek arkadaşlar. Büyük gözenekleriyle ve kışretihe semiketi ve kalın kabuğuyla ne yapar? Deve kuşu yumurtası öne çıkar. Diğer yumurtalardan ayrılır. Yeclisu zekeru alel beyzi fil leyli. Erkek deve kuşu geceleyin yumurtanın üstüne oturur. Beynema tetenavebul inasul culuse aleyhi fin nehari. Gündüz onun üzerine erkeğin yerine dişisi otururken geceleyin de erkek yumurtanın üstüne oturur. Tenavebe nöbetleşe yapmak demek arkadaşlar. Yani biri oturuyor, biri kalkıyor. Biri oturuyor, biri kalkıyor. Niye böyle yapıyorlar? Li ibqaihi dafien, sıcak kalması için. Hiç boş bırakmıyorlar yani. 3-5 tane evleniyor ama yumurtasını da boş bırakmıyor erkek. Aferin be. Ve yefkisul beyzu, yumurta çatlar, yani yumurtadan civciv çıkar. Ba'de hamseti ev sitteti esabi', 5 veyahut da 6 hafta sonra yumurtadan yavru çıkar. Ve indema yebluğu sagirun nuami, deve kuşu yavrusu ulaştığında eşşehral evvele min umrihi, hayatından ilk aya ulaştığında, yani bir aylık olduğunda yestati'ul cariye bi sür'atin kebiratin, büyük bir süratle koşabilir. Tuadilu sür'ate kibarin naami, büyük deve kuşlarının hızına denk bir süratle hızlı bir şekilde ne yapabilir? Koşabilir. Vay be, bir aylıkken büyük deve kuşu gibi koşuyor demek ki. Ve tasilu tuyurun naami, deve kuşları ulaşır ila seb'ine amen minel umri. Deve kuşlarının ömrü 70 yıla kadar ulaşır. Yani 70 yaşına kadar yaşarlar. Tetegazza tuyurun naami adeten, deve kuşları genellikle beslenir bin nebatati, bitkilerle beslenir. Velakinneha, fakat onlar tekulü sahali ve zevahif, sürüngenleri ve kertenkeleleri de yer. Yani otçuldur, otlarla beslenir ama sürüngenleri ve kertenkeleleri de yiyebilir. Ve hiye tekulul kesira minel rimali vel hasa. Aynı zamanda kum ve çakıl taşlarını da bol miktarda yiyormuş. İlginç. Niye? Liyusaiduha, ona yardım etsin diye, ala tahnit taami, yemeği öğütmesinde ve teshilil hazmi, hazmı kolaylaştırmasında Deve kuşuna yardım etmesi için çakıl taşı ve kum tanelerinden bol miktarda da yer. Vay be, ilginç. Evet, deve kuşu bahsini de böyle bitirmiş olduk. Geldik bizim zerafemize. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.